Merhaba, Nuriş'in El İşi kanalına hoş geldiniz. Bugün anlatımını yapacağım modelim 3 ilmek ve katlarından oluşuyor. 3 ilmek ve katlarını bıraktıktan sonra artı 2 ilmek kenar ilmeği eklememiz gerekiyor. Ben kısa bir parça hazırladım. İpim orta kalınlıkta bir ip, şişim 3,5 numara. İlk sıramı örerek başlıyorum. Kenar ilmeğinden sonra 3 ilmeğimi düz ördüm. 3 ilmeğimi ters, 3 ilmeğimi düz, 3 ilmeğimi ters. Kenar ilmeğiyle sıramın sonuna geldim. Örgümün arka yüzündeyim. İlmeklerimi göründüğü gibi örüyorum. Terslerimin üstüne ters, düzlerimin üstüne düz olacak şekilde devam ediyorum. Örgümün üçüncü ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Düz ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Ters ilmeklerime gelince birini ters ördüm. İpimi öne aldım. Bu şekilde dolama yapmak için kalan iki ilmeğimin ters olarak topluyorum. İki ilmeğimi topladığım zaman bir ilmekte dolamış oldum. Düzlerimi düz örüyorum. Terslerime gelince birini ters ördüm. İpimi öne aldım. Ters örerken bir ilmeğimi de doladım. İkisini beraber toplamış olduk. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. İlmeklerimin hepsini bu sırada ters örüyorum. Örgümün ön yüzüne geldim.
3 ilmeğimi düz örüyorum. Sonraki 3 ilmeğime gelince ters örüyorum. Örgümün 5. sırasındayım. 3 düz, 3 ters olacak şekilde bu sıramın da sonuna geliyorum. Örgümün 6. sırasındayım. Bu sırada ilmeklerimin hepsi ters olarak örülüyor. Modelimizin ilk kısmı bitti. Şimdi modelimizde kaydırma yapmamız gerekiyor. Bunun için de düzlerimizin üstüne ters, terslerimizin üstüne düz yapmamız gerekiyor. Düzlerimin üstüne 3 tane tersimi ördüm. Terslerimin üstüne de 3 düzümü örüyorum. Bu şekilde sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Örgün arka yüzünde ilmeklerimizi göründüğü gibi devam ediyoruz. Düzlerimizin üstüne düz, terslerimizin üstüne ters. Bir ilmek tersimi ördüm. İpimi öne aldım. 2 ilmek tersimi topluyorum. Bu arada bir tane de dolama yaptım. Bu şekilde. 3 ilmek düzümü örüyorum. Bir ilmek tersimi ördüm. İpimi öne aldım. 2 ilmeğimi ters olarak toplarken bir ilmek de doladım. Tekrar 3 düzümü örüyorum. Sıramın sonuna geldim. Örgümün arka yüzündeyim ve ilmeklerimin hepsini bu sırada ters örüyorum.
Örgümün ön yüzüne geldim. Modelimin 5. sırası. 3 ilmeğimi ters ördüm. 3 ilmeğimi düz. 3 ilmek ters. 3 ilmek düz. Örgümüzün son sırası. İlmeklerimizin hepsi ters olarak örülüyor. Modelimin anlatımı bu şekilde. Kaydırarak devam edeceğiz. İki yüzü de farklı. İstediğiniz yüzünü kullanabilirsiniz. Modelim biraz daha ilerleyince bu halini alacak. Burası ön yüzü. Burası arka yüzü. İki yüzü de gayet güzel. Örmeyi düşünen herkese şimdiden kolay gelsin.